Herkese merhabalar. Makarna yapacağım. Hadi yapalım. Kediyi çıkarayım. Oh, çok kalmış. Ocağı ekleyelim. Ocağın altını yakıyorum. Kediyi ocağa ekliyorum. Sıkıyorum. Oh. Şimdi çok atıyorum. Sosis makarnalı açını. Sen koy. Şu kadar. Çok iyi acele. Yaptım baba. Hop. Su koyayım. Bitti kayınım anne. Oğlum. Bak koymuyorum. Çok güzel bir makarna olacak. Bıyıcıklarsınız. Bu taşı uyuyacaksınız. Babadan da güzel yapacağım. Size bir şarkı söyleyeceğim. Kala dusay, dusa dusa lalayım. Pişmini, pişmini alayım. Kala dusay, dusa dusa lalayım. Pişmini bir demiş mi? Ben sos yapacağım. Olmuyor ya. Şimdi oldu. Takar İtali. Zeytinyağı. Zeytinyağı koydum. Bunu pişireceğiz. Şimdi işidim zamanı geldi. Dedim yapacağım. Bakın hoşmuş.
Evet arkadaşlar, yemeği bugün Bade yaptım. Çünkü bugün 23 Nisan, mutfağı Bade'ye bıraktım. Birçok şeyde yardımcı oldu. Her şeyde olmasa da gördünüz zaten. Onun da emeği var bu yemekte. Zaten makarnaya dayanamıyor, görüyorsunuz. Kendi de yiyor. <laughs> Güzel mi Bade? Güzel mi? <laughs> Güzel.
Ellerime sağlık.
Ellerime sağlık de Bade.
Yemeği Yeni sağlık.
Ellerine sağlık. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bade, senin yemeğini ilk defa tadacağız. Şöyle. Çocuklar da çok sever. Onun için böyle bir yemek seçtik. Çok başarılı. Bade, ellerine sağlık.
Ateş olsun anne.
<laughs> Anne, <laughs> afiyet olsun anne. Kızım ben dedim ama ellerine sağlık.
Ellerini sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim Badeciğim.
Yaşadığım baba.
O da teşekkür etti. Arkadaşlar 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Burada kendi kızımı da öpeyim. Onun da bayramını kutlayayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay yap sen de Bade.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yaşadığım herkesin çocuklar kutlusun. Bay bay.